Mete'yi İnci Hoca'nın evinin bahçesinde gördün mü?
Gördüm hocam.
Ne yaptı?
Mandolin çaldı. Şarkı söyledi.
Peki sen daha önce Mete ile İnci Hoca'yı birlikte gördün mü? Yani ikisini.
Ya İnci Hoca Mete'ye mandolin dersi veriyordu müzik odasında. Ama ikisi yalnız kaldıklarında kapıyı kapatıyordu İnci Hoca. Yani içeride ne yapıyorlardı görmüyorduk. Gerçi herkes her şeyi biliyordu da.
Neyi herkes biliyordu?
Hocam Mete İnci Hoca'ya aşık. Bunu herkes biliyor.
Yeter artık. Bu türlü konuşmasına fırsat vererek Necati'nin de zarar görmesine yol açıyorsunuz.
Burada bir soruşturma yapıyoruz İnci Hanım. Saygılı olun. Benim de sorumluluklarım var.
Siz ne demek istiyorsunuz? Yok müzik dersi veriyormuşum, yok kapıyı kapatıyormuşum, yok odada yalnız kalıyormuşuz. Bu gibi imalarla insanları karalarsanız aynı şey sizin de başınıza gelebilir. Hangi öğretmen öğrencisiyle baş başa kalmaz ki? Bir öğrencinizin özel bir sorunu olduğunda onunla herkesin içinde mi konuşuyorsunuz? Mete, özel durumu olan, sorunları olan bir çocuk. Annesiyle babası boşanıyor. Ve annesi bir adam yaralama olayına girdi ve hapse girdi. Bunlardan haberiniz var mı? Ruhunuz bile duymadı değil mi? Böyle bir durumda bir çocuğun ders çalışabilmesi, okuluna düzenli olarak devam edebilmesi, arkadaşlarıyla sağlıklı iletişim kurabilmesi mümkün mü? Siz Mete'yi her fırsatta kavga eden serserinin biri olarak görüyorsunuz. Onun ne kadar duyarlı, kolay incinebilen bir yapısı olduğunun farkında mısınız?
Sizin ve Mete'nin alacağı cezayı kurulda daha sonra konuşacağız. Şimdi çıkabilirsiniz.
Bakın hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Çıkabilirsiniz dedim.
Mete dur, Mete dur lütfen.
Sen dur hocam. Sen dur hocam. Necati! İnci Hoca'ya aşık olduğumu söyledin. Haklısın. Ben İnci Hoca'ya aşık oldum. Onun evine gittim. Bahçesinde penceresinin altına serenat yaptım. Sen de bunları gördün. Ama bütün bunları ben yaptım kendim. Tek başıma. İnci Hoca'nın benim ona aşık olduğumun haberi bile yoktu. Belki de farkındaydı. Beni kırmadan idare etmeye çalıştı belki de.
İnci Hoca dünyanın en iyi hocasıdır. O her öğrencisine aynı içtenlik ve sevgiyle yaklaşır. Onu sevmeyen öğrenci yok ki. Bana da yardım etmek istedi. Yardım etmek istedi. Kavga etmeyeyim, haytalık etmeyeyim istedi. Beni müzik kursuna aldı. Kursa katılabilmem için de bir tane mandolin satın aldı. Çünkü benim babam mandolinimi sırtımda kırmıştı. O ne yaptıysa benim iyiliğim için yapmıştır. Onun hiçbir suçu yok. Eğer ortada bir suç varsa bütün suç bende. Tüm suç da benim.
Disiplin kurulu toplantı halindeyken toplantı odasına izinsiz ve düzen bozucu bir şekilde camı kırmak suretiyle pencereden girmek de bir suçtur. Kurul bunu da diğer konularla birlikte değerlendirecektir. Şimdi çık dışarı.
Beni duydunuz mu?
Mete.
Beni dinlediniz mi?
Duyduk herhalde, sağır değiliz. Çık dışarı.
Dinlemediniz. Duymadınız. Hak mı lan bu?
Mete, Mete dur!
Hak mı lan bu? Hepiniz doğuştan sağırsınız.
Mete dur!
Nereye gidin lan? Hak mı lan bu?
Mete dur!
Hepiniz doğuştan sağırsınız, körsünüz. Yürü git.
Mete dur! Mete
Gelin buraya. Lan! Doğuştan sağırsınız, körsünüz. Yürü git. Ağzından körsünüz. Gelin buraya. Gel. Gel. Gelin lan, madem böyle delikanlısınız ben tek başımayım, gelin.
Mete dur!
Gel buraya.
Mete, Mete dur! Mete!
Sen göreceksin gününü aşağılık serseri. Atacağım ulan seni bu okuldan. Atacağım.
Yalvarırım dur, yeter artık! Yalvarırım dur Mete, dur!
Bu dünyada adalet yok. Herkes kör, herkes sağır. Kimse kimseyi dinlemiyor, duymuyor. Benim isyanım buna işte. Sonra herkes bana serseri diyor. Serseri olan dünya. Ben değil.